Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahaeddin Kuddise Sirruhu Hazretlerinin talebelerinden Emir Hüseyin anlatır. Bir gün Hacı Hazretleri ben filanca arkadaşımı ziyaret etmeye gideceğim ve on beş güne kadar inşallah dönerim dedi. Ve ertesi sabah olunca yanına bir talebesini alarak yola koyuldu. Hacı Hazretlerinin gidişiyle içimizde büyük bir hasret oluştu ve gider gitmez onu görme arzusu bizi kapladı. Dergahta benimle birlikte bir arkadaşım daha kalmıştı. Akşam olunca ona dedim ki, korkarım ki Hacı Hazretleri bizim onu görme arzumuzdan dolayı bize şefkat eder, merhamet eder ve geri döner. Sabah olduğunda karşımızda Hacı Hazretlerini gördük. Büyük bir celalle bana bakarak dedi ki, ben size dememiş miydim ben yakın bir zamanda on beş gün içerisinde geri geleceğim. Sen ise benim karşıma muhabbet dağını çıkardın, bana set yaptın. Ben şimdi o dağı nasıl geçeyim? Bu sözler üzerine ziyadesiyle mahcubiyet hissettim. Ayaklarına kapanarak af diledim, özür diledim. Hacı Hazretleri bu aciz hizmetçisine merhamet ederek, acıyarak şöyle dedi. Eğer ki maksadın benden ayrılmamak ise beni seninle birlikte düşün. Çünkü ben senden ayrı değilim dedi.